Arkadaşlar, şimdi dolmalık biberler aldım. Kırmızı biber. Bu biberlerin bunu şimdi dolma yapacağım biraz sonra. Şunu ayırayım şöyle. Şöyle bir poşet. Şöyle iki poşet. Şöyle üç poşet. Şöyle dört poşet e, dolmalık biber e, difrize atacağım. Şöyle küçük küçük doğradım, ince ince doğradım artanlarıyla da. Onları da bu şekilde yemeklere koymak için e, artanları da bu şekilde e, şey yaptım. Ayrıca bir de kızartmalık biber hazırladım. Bunu da bunları dolaba koyacağım bugün. E, kışlık, kışın e, yiyebilmek için. Bunu da şimdi dolduracağım bu kısmını da. Arkadaşlar bugün pazardan böyle bir torba e, aldım. Bunları bu şekilde değerlendirme yapacağım. E, hepsini şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.